Sevgili öğrenciler, ben din dersi öğretmeni Mustafa Yıldız. Konumuz kader ve kaza inancı. Kader ve kaza inancı, kader ve kazaya inanmak imanımızın altı esasından birisidir. İmanımızın altı esası neydi? Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe ve altıncı olarak kader ve kazaya inanmaktı. İman etmek. Bu bizim inancımızın esasları. Bunlardan herhangi biri hakkında bir şek şüphe taşımış olsak imanımız kabul edilmez. Bunlar bütündür. Birbirinden ayrılmaz. Hepsi birbirini tamamlar. Mesela ben Allah'a inanıyorum, meleklerine inanmıyorum dese bize vahyi getiren, peygamberlere vahyi getiren bir melek Cebrail'dir. O zaman dine inanmanın bir anlamı kalmaz. Sonra kitaplara inanmıyorum dese o zaman da dinimizin esaslarını neyden öğreniyoruz? Kitaplardan, Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. O zaman gene bir anlamı kalmaz. Allah'a inanmanın anlamı kalmaz. Peygamberlerine inanmıyorum dese bize bu dini kim getirdi, kim tebliğ etti? Peygamberler. O zaman Allah'a inanmanın gene bir anlamı kalmaz. Ahiret gününe, yani öldükten sonra dirilmeye inanmıyorum dese o zaman dine inanmanın, Allah'a, onun hesap soracağına inanmanın bir anlamı kalmaz. Bu dünyada yapıp ettikleri yanına kar kalacak zanneder. O şekilde yaşar. Ahirete, hesap gününe inanmazsa imanı tam olmaz. Aynen bunun gibi bugünkü konumuz olan kader ve kazaya inanmamak da imanımızı Allah tarafından kabul görmemesine sebep olur. Bu iman Allah katında kabul görmez. Niye? Çünkü kader ve kazaya inanmak Allahü Teala'nın zati ve subuti sıfatlarıyla ilgilidir.
Allah'a kadere inanmıyorum demek Allah'ın Rablığına, ilahlığına eksiklik atfetmiş olur. Bundan dolayı biz müminler, Müslümanlar olarak kader ve kazaya kesin bir şekilde iman ederiz. Şimdi neymiş bu kader ve kaza, ona başlayalım. Halk arasında duyuyoruz değil mi? Kaderimde ne varsa başıma o gelir. Kader böyle yazmış, elden ne gelir falan gibi. Kader kelimesini, kader ve kaza kelimesini halk arasında doğru yanlış şekilde kullanımını duyuyoruz. Doğru veya yanlış bir şekilde duyuyoruz kader inancını. Kader kelimesinin kullanımını duyuyoruz. Şimdi kader kelimesinden başlayacak olursak, kader sözlükte kelime olarak ölçü, miktar, güç, kudret anlamlarına gelir. Güç anlamlarına gelir. Varına gelir. Bu kader kelimesini biz Türkçe'de sürekli kullanıyoruz aslında. Mesela şuradaki harflere baktığınızda kaderi, Arapçasını ben size yazayım. Kaf, dal, ra. Bu harfler hepsinde ortak. Şunlara baktığımızda bakın. Kader. Şunun aslı, miktardaki T'nin aslı D'dir. Türkçe'ye geçerken T'ye dönüşüyor. Bakın. Hepsinde ortak. Yani aynı kökten geliyor bu kelimeler. K, D, R. Sonra miktar, ne kadar diyoruz. Ne kadar. Ne kadar kelimesi var. Ne kadar. Ne kadar deyince ne anlıyoruz? Ölçüsü ne? İşte kader tam da bu demek. Allah'ın evrene koyduğu ölçüdür. Kader Allah'ın evrene koyduğu ölçüdür. Bakın kaf, dal, ra, ne kadar derken bile kader kelimesini biz cümle içinde Türkçe'de kullanıyoruz. İşte bu açıdan konuya girmemiz lazım. Allah'ın evrene koyduğu ölçüdür kader. Terim olarak ise diyelim, terim olarak ise ise Allah'ın Celle Celaluhu sınırsız ilmiyle ve kudretiyle, kudret, bakın kudret kelimesini unuttuk. Kudret de kader kelimesiyle aynı kökten geliyor. Güç dedik ki güç, kudret. Kudretiyle, ilmiyle ve kudretiyle ezelden ebede kadar her şeyi bilip takdir etmesi. Takdir neydi? Ölçülendirmek. Takdir de aynı kökten geliyor. Bakın K, D, R. Kudret, kudret, takdir, hepsi aynı kökten geliyor. Takdir etmesidir. Yani ölçülendirmesidir. Takdir etmesi yani ölçülendirmesidir. Ölçülendirmesidir. Allah'ın evrene koyduğu düzendir kader. Şimdi bazen denir ya, Allah geleceği biliyor mu? Yüce Rabbimiz için geçmiş, gelecek diye bir şey yoktur. Geçmiş, gelecek diye bir şey yoktur. Zaman onun için geçerli değildir. Zaman biz yaratılmışlar için geçerlidir. Zaman onun için akıp gitmiyor, geçmiyor zaman onun için. Yani evrenin yaratılışından, kainatın yaratılışından kıyametin kopuşuna kadar geçen süre onun önünde şöyle bir çizgidir. O bu zamanın dışındadır. Bu zamanın dışındadır. O yüzden onun sınırsız, sonsuz ilmiyle insanın bu evrenin sırlarını veya kaderin ne anlama geldiğini tam olarak kavraması insanın aklının gücü yetmez.
İnsanın kapasitesi buna yetmez. Çünkü insan sınırlıdır, ömrü sınırlıdır. Kainat bile sınırlıdır. Kainat yaratıldı, kıyamet kopacak, kainatın ömrü bitecek. İnsan bile burada bir noktadır. İşte Yüce Rabbimiz bütün bunların dışındadır. Onun önünde bütün bu kainatın yaratılışı, böyle milyonlarca süre geçmesi, onun önünde böyle bir fanusun içinde diyelim mesela olayların gerçekleşmesi gibi bir şey. O bunların zamanın dışındadır. Onun için geçmiş gelecek diye bir şey yoktur. O müsaade ettiği kadar biz evrenin sırlarına erişebiliriz. Ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa'e. Onun ilminden kimse bir şey ihata edemez, kuşatamaz. O müsaade etmedikçe onun ilminden kimse bir şey kuşatamaz. Dolayısıyla biz sınırlı ilmimizle, sınırlı kapasitemizle sonsuzluğu anlamaya çalışırsak, bu kaderi yani her şeyiyle kuşatmaya çalışırsak o zaman bunu başaramayız. O yüzden Allah'ın bize müsaade ettiği kadarını biliriz. O bize diyor ki işte insan iradesi oranında sorumludur. Biz bundan sorumluyuz. Dolayısıyla kaderin bu kısmını kavradık mı bizim için yeterlidir. Kader Allahü Teala'nın evrene koyduğu düzendir. Allahü Teala'nın sonsuz ilmiyle ve kudretiyle geçmiş, gelecek, ezelden ebede kadar her şeyi bilip ölçüsünü vermesi, takdir etmesidir. Kader kavramı Allahü Teala'nın dört tane sıfatıyla ilgilidir. Kader. Birincisi kudret. Kudret sıfatı var Allahü Teala'nın. Subuti sıfatlarından kudret. Allah'ın her şeye gücü yeter. Celle Celaluhu her şeye gücü yeter. Gücü yeter. İrade. Allah'ın iradesi sınırsızdır. İradesi sınırsızdır. Her istediğini yapar.
Her istediğini yapar. Ondan sonra tekvin. Allah her istediğini yaratabilir. Her istediğini yaratabilir. Yaratabilir. Dördüncüsü ise ilim. Allah her şeyi bilir. Allah
Abi hadi gel.
ezelden ebede kadar, ezelden
Masam burada.
ebede
İşte kıyamet içinde.
kadar her şeyi bilir. Bilir. Az önce söylediğimiz gibi Yüce Rabbimiz için geçmiş, gelecek diye bir şey yoktur. Zaman bizim için geçerlidir. Zaman kısa bir çizgidir. Kainatın yaratılışından kıyamet kopuncaya kadar milyonlarca geçen süre Yüce Rabbimiz katında kısacık bir çizgidir. Biz kader konusunda şek ve şüpheye düşersek Yüce Rabbimizin bu sıfatlarına eksiklik izafe etmiş oluruz.